beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa altmış altı ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beş. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa altmış altı Cevapları Anka Yayınevi. on Aşağıya tatlı dil, yılanı deliğinden çıkarır, atasözünü açıklayan bir yazı yazınız. Cevap, sözün insan üzerindeki tesiri çok büyüktür. İnsanlar arasını bir söz bozacağı gibi bir sözde insanları birçok konuda ikna edebilir, küsleri barıştırabilir. Güzel ve can alıcı bir konuşma ile insanların fikirleri değişirse kalpleri yumuşayabilir. Bu yüzden tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır, denir. on bir. Aşağıda verilen tahiyyat duasında eksik bırakılan bölümleri tamamlayınız. Cevap, Ettehiyyatü lillahi ve salatü ve tayyibat. Esselme aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve bereki, üh. Esselme aleyni ve ale o ibadillahislihin. Eşhe. Deü enni ilhe illallih ve eşhedü enne Muhammeden. Abdühü ve Resulü. on ikinci Sofra adabı konusunda dikkat edilmesi gereken başlıca ilkeler nelerdir? Aşağıdaki şemaya örnekler yazınız. Cevap, sofra adabı ile ilgili başlıca ilkeler, yeme besmele çekerek başlamak. Yemekten önce elleri yıkamak. Büyüklerin sofraya oturmasını sağlamak. Yemeği ölçülü yemek. Yemek yapan kişiye teşekkür etmek. Tiksindirici söz ve davranışlardan uzak durmak. beşinci Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa altmış altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.